Şimdi arkadaşlar, e, Türkiye'de sözleşmeli çalışma kültürüyle ilgili olarak çok ciddi sorunlar var. E, yani özellikle belli e, tecrübe çerçevesindeki genel mühendislik branşlarına mensup arkadaşlar da değerlendirecektir. Yani bu konuda en ön planda yer alan e, sorunlu alanlardan bir tanesi bir e, kurumun bir şirket vasıtasıyla e, hizmet alım modeli. E, maalesef birçok mühendis arkadaş e, bu model içerisinde e, çalışarak esas itibariyle mesleki açıdan bir e, yani nasıl söyleyeyim tatminiyetsizlik ve bununla ilintili problemler yaşıyor. E, burada e, bu şekilde çalışma e, durumunda olan arkadaşların e, sözleşmeyle ilgili olarak çok iyi bilgilere sahip olması gerekmekte. Yani e, gerek teknik, bunun dışında başka hassasiyetleri varsa bunları da e, bilme gibi e, bir noktada e, işte şirketin temsilcisi ya da işte sorumlusuyla e, konuları iyi bir şekilde görüşmesi gerekiyor. Her şeyden önce e, bir mühendis olarak e, yani çalışacağı alanda tatmin olabileceği mi? Bu noktada e, e, odaklı bir harekette bulunması önemli bir e, durumu özetlemekte. E, bu, bu noktada bilgi sahibi olmayan arkadaşlar maalesef e, e, bu tatminiyetsizlik başta e, tatminiyetsizliğin getireceği bir e, e, problemle karşı karşıya kalacaktır. Yani ekonomik boyutu, başka tür boyutlar, bunlara girmiyorum. En öncelikli olarak e, göz önünde bulundurmanız gereken konu bu. E, bu arada e, yeri gelmişken e, işte sözleşmeli çalışma kültürüyle ilgili olarak e, kendi tecrübelerinize de istinaden farklı e, disiplinlerden mühendis arkadaşların e, tecrübelerine istinaden e, sunum altındaki link üzerinden e, tecrübelerini aktarmaları yani konuların çözümü noktasında iyi bir veri tabanı oluşturacaktır diye düşünmekteyim. Yani e, esas itibariyle bu konu mühendisler açısından ele alındığında e, başlı başına e, üzerinde durulması gereken, e, yetkililerin üzerinde durması gereken bir konu başlığı. Bunu da yeri gelmişken belirtmek isterim.